İzmit Karabaş Mahallesi, Rauf Orbay Sokak'ta ikamet eden vatandaşlar kendi aralarında topladığı paralarla imece usulüyle iftar etkinliği düzenledi. Mahalle sakinleri İlksen ve Fikret Yıldırım öncülüğünde düzenlenen iftara sokakta bulunan esnaf ve apartman sakinlerinin kendi arasında düzenlediği programa yaklaşık üç yüz elli vatandaş katıldı.
Sen Hanım.
altı yıl önce de küçük bir esnaf grubu arkadaşımızla başlamıştık. Pandemi araya girdiği için iki yıl yapamadık. Bu yıl en büyük organizasyonlarını tüm o arkadaşlarımızla, tüm esnaf arkadaşlarımızın sponsorluğuyla büyüttük. iki yüz elli kişilik bir Evet, bu sene altıncısı.
Bu sene altıncısını düzenliyorsunuz. Bu ilk organizasyonu yapan kimdi? Yani bu ekip miydi yoksa kim başlangıcını yaptı?
Bu fikir benden çıkmıştı. Küçük bir, e, belli esnaf arkadaşlarımızla başlamıştık. Daha sonra bütün esnaf arkadaşlar da beni kırmayarak hepsi dahil oldular. Birlikte bir esnaf organizasyonu yapıyoruz aslında. Seneye daha büyük bir organizasyon yapmayı düşünüyoruz inşallah. Herkese örnek olalım.
İnşallah örnek olmaya, seksen doksanları yaşatmaya devam ediyoruz.
İftar programı öncesi çocuklar için Hacivat ve Karagöz oyunu sahnelendi. Mahalle sakinleri ve esnaf programdan memnuniyet duyduklarını söyledi.